Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün öğleden sonra şu gördüğünüz alana küçük bir taş duvar ördük. Bunun devamını şöyle daha bir geniş açıdan alayım ben size. Buradan merdivenimiz inmekte. Hemen küçük bir taş duvarımız var. Ee, hemen yanına bir toprağın içerisine bir kümes gömmüştük. Bunu sizinle paylaşmıştım ben. Şimdi bu yan tarafına tekrar taş duvar ördüm. Bunu örmemizdeki amaç şu gördüğünüz alana, bu civcivin gezmiş olduğu alana bir oturacak koyacağım. Buradan geldiğimde civcivlerde onları seyredeceğim, oturacağım, keyif yapacağım daha doğrusu. Hemen şuraya kartonun olduğu boş bölüme bir tane daha böyle bir kışlık, yani şuradaki gibi bir kışlık daha alan yapacağım. Güneş vuruyor. Şöyle yapalım. Evet. Bunun gibi bir kışlık daha yapacağım. Tam bu noktaya. İnşallah bitirdiğimde sizinle paylaşırım ama biraz vakit alacak gibi. Duvarlar daha şimdiden eğri oldu. Buraya yapacağım. Şu iki tane alana da tekrar yazlık yapacağım. Yani gördüğünüz gibi canavarları görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar birer canavar. Aylardır emek veriyoruz. Bize hayatımız yok ama işte bunlar daha iyi şartlarda kalsınlar diye bunlara yer yapıyoruz.